Bak işte biz de bunu yapacağız. Ay yayınlamaya başlayalım. Tamam bak. Ön izleme çok iyi oldu bence. Oh. O benim niye sigara bu? Mangal talking. Oh, artık sigara bağımlısı oldum. Siz yapmayın arkadaşlar. Bak. Bu işler yapmayın. Yapmayın yapmayın. Bak sonra esinleniyorsunuz. Ben bunu yayında yapacağım. Çünkü banlanmak istiyorum. Bu, bu arada arkadaşlar. Bu, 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 bunun yaptığı videolar var ya. X-ray videosu. Çakma. Çakma olduğunu nereden anlıyorsun? Woohoo. X-ray. Adam bana direkt X-ray diyor zaten. Yo, nickim X-ray'ci bu arada. Hadi gel şuraya uçacağım. <laughs> Uçuş türü tüyü. Ama dash gibi mi çalışıyor ben anlamadım. Bak kırk bok Boxmine tarafı ee, elli beş kişi hangi Towny bu? Survivor iki yüz kişi yuh ya. Ayıp. Survivor, Skyblock, Tony, Boxmine tek blok. Tamam bak. Yeter diyorum. Ama şunu yapmam lazım ki bak. Ama yok ya, Warden spamlanır, yok yapmam ben. Setim bak <laughs> elmas set ya. Ha Berat oymuş lan. Ama ben arkadaşım san dedim. Bir bir birle başlıyor ya o da. Info vermiyor. Bak. Bah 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 bah.
Paylara elmas dağıtın. <laughs> Oğlum ama kanka şimdi girmek istemedim de değil ya. Hocam ben şöyle yukarı doğru çıkayım. Sonra ben buradan mob spawner'ın olduğu yere gideyim. Şöyle. Ya burası güvenli değil. O yüzden önce bir lavı kaldıralım. Çünkü burada sekizli bir damar buldum. Lan ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Lan yok böyle ping. Ha az önce hayatımın pingini yaşattı oğlum oyun bana. Lan ben nereden girdim? <laughs> Ben nereden girdim oğlum? Girdiğim yer bile belli değil ya. Bak. Az önce hayatımın lagını yaşadım. Harbiden diyorum bak. Hayatımın lagını yaşattınız oğlum bana. Ne oluyor anasını? Ne oluyor? Giremiyorum geri zekalı, giremiyorum, giremiyorum, giremiyorum. Arkadaşlar lobide bile x-ray açtım ya. Helal olsun ama. He, bayağı yukarı gidersin. Evet, şu an bana diyor ki ayaküstü kadro şu an.
Lan giremiyorum. Oğlum survival'a giremiyorum lan. Oğlum giremiyorum lan. <laughs> Oğlum ölüyoruz ki. Ha dövüşün. Dövüş. Ha. Tamam ben ba- barışçıl al- Abi giremiyorum. Giremiyorum oğlum, ben niye giremiyorum? Lan giremiyorum. Arkadaşlar ben ya yayın kapatsam mı acaba? Şu an çünkü giremiyorum oğlum, giremiyorum. Ha. Woohoo. Mace kullananların gözünden. Şey Mace kullandın. <laughs> Ha ha ha. Ya ba banana. Tamam bakın. Açamadık, açamadık.